Merhaba, videoma hoş geldiniz. Şimdi daha da bir gösterdiğim o videoda mısır patlama makinesi yaptık. Şimdi onu bir test edelim. Bakalım atacak mı? İçinde görüyorsunuz patlamış bazıları. Patlıyor. Durdu. Sanırım. Tamam, durdu. Bit.
Oğlum kız.
Nasıl kapatacağım?
Ha, kapat kapat.
Anne nasıl kapatacağım?
Çevir kapansın. Çevir çevir.
Gel ya. He tamam.
Kapandı mı?
Hele şükür kapandı. Şimdi ben bir koruma alıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz bir tane koruma aldım. Bunu sakın çıplak elle devremeyin. Yoksa eliniz yanabilir. Şimdi bunu biraz beklemeye alacağız. Bu biraz bir soğusun. Hmm. Tamam. Şimdi bir alalım ben bunları. Alalım. Tamam. Şimdi o değil de ben bunu nasıl alacağım? Kayıyor. Ben bunu nereye koyacağım hiç bilemiyorum.
Tamam, orada kal. Elimde görüyorsunuz peçete var. Şöyle. Tamam. Evet arkadaşlar. Ben sizin için bir tadıyorum. Veya popcorn makinesi. Çok güzel. Ben bundan evde de yaparım. Hmm. Çok güzel. Tuzunu bile yiyorum. Nasıl bir şeyse. Ama ben bundan her gün yaparım ya. Çok güzel ya. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.